Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size yepyeni komutlar gösteriyorum. Şu dünya oluşturalım hemen arkadaşlar. Petrol aldım. Şunu 8 tane yapmanız lazım bir tane komut için. Tamamdır. Bunu yaptıktan sonra ise giriyoruz. Şimdi öyle yepyeni komutlar gördüm ki Marcus'un dönüşü bile var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu arada konsey kalesinde Marcus vardı ya. Konsey. İşte. Oradaki Marcus'un dönüşü bile var yani, anlayacağınız. Bir de benim yarı komutumu silmiş biri. Silinmiş direkt arkadaşlar.
Pilav.
Hemen.
İngilizce.
Ha, bu ne işe yarıyor? Bu şu arkadaşlar.
Tavuk.
Kendi adınızı yazdıktan sonra buna basıyorsunuz.
Tavuk.
Evet, oluşan karşı şeyi arka sırasından almam lazım benim.
Tavuk. Pilav. Tavuklu pilav.
Bunu yaptığınızda yamuluyorsunuz arkadaşlar.
Tavuk demek tavuk İngilizce'de pilav demek. Yani tavuklu pilav.
Sonra bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunu göstermiştim önceki videolarımızda da. Bu böyle bir ev. Gördüğünüz gibi ev uğraşmayın diye. Bütün komutlarımı gösteriyorum sırayla size. Tabii hepsinde.
Evet, güzel.
Yani diğer komutlarım var ama onlar başka bir yerde var. Saklı.
Oh. Evet, ses yapalım şöyle.
Saklı. Bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Ha, bu players ne işe yarıyor?
Evet arkadaşlar.
Yatıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Bakın gördüğünüz gibi bunu yatağa da yattırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel kullanışlı bir şey. Böyle arkadaşınız falan gizleyeceğini izlerken bir blok kadar küçük oluyorsunuz. Arkadaşınız mesela böyle izleyebilirsiniz. Hemen bak mesela örnek veriyorum, arkadaşınız böyle değişiyor değil mi? Siz şöyle saklanarak onu buradan izleyebilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi o evden çıktığı anda siz de onu böyle izleyebilirsiniz. Sonra bunu nasıl geri düzeltirim diye sorar olursanız da arkadaşlar hemen buraya geliyorsunuz arkadaşlar. O komutu yazdıktan sonra bir daha yazıyorsunuz ama şu 9 arası yap ve gördüğünüz gibi kalktım. Yuhuu! Yani kullanışlı bir şey mi? Kullanışlı. Birini izlerken bayağı bir kullanışlı arkadaşlar. Ha, bu Bu neydi? Bilmiyorum, bu olmaz. Arkadaşlar ne ben de bilmiyorum. Bilmediğim komutlar da. Ha, bu ne? Bakın gördüğünüz gibi işte o. Bakın işte o yaptı baba, ben anladım. <laughs> Öyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunda dump bile çekebiliyorsunuz. Bunu nasıl düzelteceğiz? Arkadaşlar şu hani el hareketi var ya. Şöyle el hareketi kaldırıyorsun ya arkadaşlar. Yani öyle de düzeltebilirsin de ben böyle daha çok güzel seviyorum. Burayı sildiğinizde zaten düzeliyor. Relax. El hareketi sadece. Sonra arkadaşlar diğer komutumuz 9. Yani biz bunu gösterdik. Ha, mouse. Era. Bu şey arkadaşlar. Bende olmadı çünkü bende I var, i yok. İ koyarsanız siyah partiküller çıkar kaşınızın üstünde. Şimdi ha, sol eline kılıç alma. Gördüğünüz gibi istediğinizi alabiliyorsunuz sol elinize. Mesela sonra bakın sol elinizden böyle çıkartabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki takamıyorsunuz değil mi? Ama bunu gelip de buraya tıklarsanız buraya girip buraya giripseniz ve arkadaşlar buna tıklarsanız bir daha veriyor ve sınırsız kılıcınız oluyor arkadaşlar. Yani bu fırsatı kim kaçırmak ister? Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Eğer like gelirse çok güzel videolarımız da gelebilir. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani bunu denedik, şimdi bu. Bakın gördüğünüz gibi kafama bakın. Kafam çok aşırı fazla büyüdü değil mi arkadaşlar? İşte bu kadar fazla büyüyor. İşte bu kadar şeyler falan var arkadaşlar. Daha yeni biz bunları denedik. Bu bir yalta yaramıyor. Bunu denedik değil mi lan? Evet, bu da aynı koca kafayı denedik. Bu neydi? Ha, bir dakika arkadaşlar. Şunu önden şahıs moduna geçmem lazım. Aa, önden. Sonra bir de geri çevireceğiz arkadaşlar. Ha, bu arkadaşlarınız ışıklanmış ama bu neymiş lan? Bunu ben de bir şey olmaz gittim bile, evet. Bazı komutlarımı da saklıyorum. Çünkü ben de unutabiliyorum. Diyorum, onu denedik. Tamam, bunları denedik. Aa bunu deneyecektik. Ha. Şimdi bu sıra el hareketi kaldırma arkadaşlar.
Bunu herkes biliyordur. Gördüğünüz gibi hop hop babe el hareket kaldırma. Kadar basit arkadaşlar. O Fox elin baştaki de yamultma. Arkadaşını yamultarak trolleyebilirsiniz yani. El hareket kaldırma gösterdik. Ha şimdi bu. Dump çekiyorum bakın. Sipa dump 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 dump. Bakın. 2 1 go. Dump. Dump biliyorsunuz çekiliyor. Bakın dump çekiyor abimiz. <laughs> Şimdi başka bir şey bakalım. Buydu dump. Dump buydu değil mi lan? Evet dump. Çok unutuluyor da arkadaşlar. Şimdi bu komut tabii ne işe yaradığını bilmiyoruz diye görünüyor değil mi? Şey arkadaşlar arkadan önden şahıs moduna geçmemiz lazım. Hepsi. Mesela arkadaşın sana bir şey atacak değil mi? Sana tam saldıracak değil mi? Tam saldıracakken geliyorsunuz arkadaşlar. Da ayarlayacaksınız tabii de önce. Hemen arkadaşın tam saldıracakken hop bunu yazıyorsunuz. Bir şey olmadı değil mi? Bakın. Bekleyin arkadaşlar. Geçin. Tabii yanlış komutlarımız da var bizim. Bakın. Arkadaşlar saldıracakken bunu yazın. Bakın. Bekleyin arkadaşlar biraz. Bak şimdi yazmanız lazım. Ama hangisiydi işte ya? Ha bakın. Mesela arkadaşın size tam vuracakken, atıyorum tam vuracakken önümüzde hiçbir şey yok ya. Kodu yazdığımızda hemen bu komutu yazdığımızda hemen toprak oluşturuyor önümüze. Yani bu komutu da çok seversiniz. Bakın toprak. Bu komut da güzel, kullanışlı. Mesela atıyorum ateş topu atacak. Komutu yazdığınızda kullanırsınız. Komut bloğundan her şeyden olur bu arkadaşlar. Diğer komutumuz geçmeden önce üçüncü şahıs modunu alalım. Yine hala dump'ta kalmışız biz. <laughs> Dump'ta duralım. Dump. Biz. Ha, bu komut ne arkadaşlar? Bu komutu yazdığınızda bakın altımıza toprak oluşturuyor değil mi? Bu kodu havadayken hemen yazabilirseniz, yani sanmıyorum.
Tam düşecekken falan yazarsanız, aa olamaz düşüyorum derseniz bir anda toprak oluşturuyor altınıza. Slime de yapabilirsiniz, bu değişmez. Hemen slime üstüne düşersiniz mesela arkadaşınız ittirirsen gitmiş olursunuz. Palavra gibi. <laughs> Bu komut da evet yanlış komut. Bu komut da ona işe yarıyor arkadaşlar. Çok güzel bir komut. Kullanışlı mı kullanışlı. Böyle şey de yapabilirsiniz. Merdiven falan filan ama merdiven yapmak için de şey lazım arkadaşlar. Toolbox mu ne deniyor ona? Ona bastığınız olduğu için arkadaşlar. Yani. Ne dedik? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Kol kopartın. Kolun nerede diyeceksiniz. Aslında kolum var. Bakın. Küçücük bir şey var ya kolumun altında. Bak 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 koluma bak. Bakın. Next. Kolum orada. Bakın. Kolum orada. Küçültüyor sadece, bayağı bir küçültüyor. Böyle görünüyor ama niye uzaktan böyle görünmüyor? Yavaş yavaş da büyüyor arkadaşlar. Yani sıkıntı değil. Şimdi bu ne diyeceksiniz. Bu da bu. Markus dönüşü var ya Markus'un hani. Sang diye dönüyor ya Markus. İşte o da bu arkadaşlar. En sevdiğim biri. Su. Ha mesela en sevdiğim bir de şu var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Şu kamera, onu birazdan göstereyim. O çok kötü bir şey. <laughs> Şimdi kollarımız yok ya bizim. Çok havalı oluyor şimdi. Kollarımız yok, yardım edin diyoruz ya. Süf. O çok iyi değil mi ama sihirbazlık gösterisi gibi. Çok seviyorum. Bu da Markus'un dönüşüydü arkadaşlar. Bastığınızda da iki tane yazdım. Evet. Anne YouTube'u. Ne şaka mısın? Ne oldu? Değil mi? Ne oldu? Arkadaşlar? Bu ayrıntıyı siz bulun. Bakalım ne olmuş bana. Siz bulacaksınız bu ayrıntıyı. Bakalım bulabilecekler. Çıkmışsınız. Bulana güzel bir hediyem var. Gerçekten. Bak bulana. Yani oldu gitti ama yani. Bulursanız olur. Heh. Geldik benim komuda. En güzeli. Arkadaşlar bu komudu yazdığınızda ellerim böyle oluyor ya. Dur şunu kılıç çıkar. Ha hiçbir şey yok değil mi? Ellerim sadece biraz kalmış. Zıplayınca ne oluyor? <laughs> Gördüğünüz gibi oturuyoruz arkadaşlar. Bunu bir yatağın üstünde, koltuğun üstünde de yapabilirsiniz. Komutu tekrardan göstereyim.
Hemen SS alırsınız. Bakın. Ha, şu jumping name. Bakın şu an üstünde tuttum, bir dakika. Hop. Ha, gördüğünüz gibi o komut arkadaşlar. Bu komutu yazdığınızda hop böyle bir şey oluyor. Böyle bir elleriniz kalkıyor. Sonra bir oturuyorsunuz, ciddi kalıyorsunuz. <laughs> Yani çok güzel bir komut. Benim sevdiğim bir komut. Güzel yani. Sonra gelelim şu el hareketine bir tıklayıp tıkıs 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 yazalım. Tamam. Ha, bir de el hareketiyle bir şey gösterecektim size arkadaşlar. Hı. Şimdi biz buraya 9 9 yazıyoruz ya. Mesela 10 yazalım. Yavaş çana indiriyor. Gördünüz mü? Yavaş yavaş indiriyor. Yani kullanışlı mı kullanışlı. Bir de ona basayım şuna basayım yok. Direkt tek de laks indiriyor. Onun daha tarzlı indirmesi de var da. İşte. Point the drips. Kandırmaca. Eline bir blok aldığında tam verecekken geri alıyor arkadaşlar. Çok komik bir şey yani. Aha, engeldik bizim. Bunu yazmayın arkadaşlar. İsterseniz karşı taraftaki kişinin kamerası böyle oluyor. Evet. Ve baş dönüyor bildiğiniz. Baksanıza şuna. Bunu nasıl geri düzeltiriz? Bunu nasıl mı geri düzeltiriz? O dünyadan çıkıp şaka şaka. O 40 yerine 0 yazarsanız oluyor arkadaşlar. Hemen yeni dünya açalım çıkmış yine. O 40 yerine 0 yazarsanız oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Sadece o 40 nokta yerine 0 yazın, düzeliyor arkadaşınız. Böyle de arkadaşınızı çok pis trollersiniz. Oyuna bot sokma bile var ama onun komutu eğer bu videoya 20 like gelirse ve 2, 3, 5 abone gelirse. 2, 3 ve <laughs> heh, geldik burada. Bu komut. Ha, bu komut değil. Ha, abi en güzel işte. O Marcus'un dönüşü ne lan? Tüh, çok güzel Marcus'un dönüşü bu arada. Parola izleyin görürsünüz. Yan bas. Bu ne? Arkadaşınızı böyle kafasının içine hapsedebilirsiniz. Bunun boş hali de var ama onu göstermem. Ben sadece size dolu halini gösterdim şu an. Bakın. Arkadaşınız böyle içinde hapis kalıyor böyle. Kazması yapma bir saat kıracak. Ve siz ona bir tane kapatabiliyorsunuz ama ben şu anda kendimi kapattım. Çünkü arkadaşlar yapacak bir şey yoktu. Karşı taraftaki mesela atıyorum karşı tarafta Creeper geliyor. Bu komutu yazdığınızda Creeper da çıkabiliyor. Bu kadar basit. Arkadaşlar hop. Diğer komut ne?
Ha, arkadaşlar bu konuda yazdığınızda Warden gibi, hani Warden şeyden çıkıyor ya. Onun kendi toprakları var, onlardan çıkıyor ya. İşte siz de bu videoda onun gibi yerden çıkıyorsunuz. Nasıl yani? Çok güzel bir şey arkadaşlar. Bakın şimdi. Tek ayaklarım var değil mi? Bakın. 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 Hoppa. Nasıl? Bakın bir daha yazıyorum bu komutu. En üstten sağ en son. En üstten sağ en son. Bakın. Hop. Yokum. Bakın. Warden toprakları gibi kafam çıktı. Warden gibi çıkıyor. Çok güzel bir komut kullanışlı. Mor. Bakın vücudunuz böyle gidiyor sonsuza kadar. Uzaya kadar gidiyor arkadaşlar. Bakın gövdem ayrıldı. Gidiyor şu an. Uzaya kadar gidecek bakın. Böyle uzaya kadar gidiyor. Ama benimki şu an uzaya kadar gidenine ayarlı değil arkadaşlar. Benimki bir süre sonra geri iniyor. Mesela buraya 100 yerine 0 yazarsak da düzeliyor. Aynen arkadaşlar. Bu da iyi güzel bir şey. Pose Afgan. Bakın tekme atıyorum. Hayya. Ha ha ha. Tu tu tu. Ol sana. Öyle tekme atan bir şey yaptım arkadaşlar. Çok güzel. Kullanışlı arkadaşlar. Korkutamazsınız ama bir yazınca da yavaşça düzeliyor. Güzel güzel lan değil mi? <laughs> İşte bu ve bu. Arkadaşlar bu ne? Çok güzel bir şey. Komutum. Bakın size ne çağrıştırır. Tabii ki de Iceman. Brawl'daki Iceman'in el hareketi. Aa, böyle korkutuyor. Arkadaşlar sonra bakın. Gelip bir de bakın. Elleriniz böyleyken. Arkadaşlar. Bilirsiniz. Bu muydu? Hayır bu değildi ya. Çok kötü alan oldu. Bunu yazarsınız arkadaşlar bakın. Şu izle. Çok korkunç bir şey olacak. Warden gibi bakın. Arkadaşlar altımız toprak, arkadaşınızı nasıl korkutur. Ya çıkarsınız sonra o el hareketini de yaparsınız bak. Kim korkmaz ki? Toprağın altından çıkıyor. Ve elleri bakın. Toprağın altından çıkıyor. Elleri de işte benim de aynı göster gibi. Şöyle. Lan domuz mu uçuyor? Bana mı öyle geliyor? What?
Aga bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl uç? Ha. Arkadaşlar neden uçuyorlar? Ben hani herkesin gövdesini çıkarttım yanlışlıkla. Bakın. Tavuğun karnı yok. Hii. Bunların da gövdesi olmadığı için uçup gitmişler. <laughs> Çok komik değil mi ama ya? Ben de nasıl uçuyor lan diyelim. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Bay bay.